Selamlar. Bugün altı Mart. Ben Gökçe Çalışan. Öncelikle iyi haftalar dilerim. Ülke gündemimiz yoğun ama globalde piyasalarda yoğun bir haftaya giriş yapıyor şu anda. Dün konuşulan konular arasında borsalara yapılan sabit coin girişleri vardı. Bu metrik ne anlama geliyor? Bir ona bakalım. Bir de bu hafta beklediğimiz verilerden biraz bahsedelim. Şimdi borsalara stabil coin giriyor olması borsalardaki alım gücünü arttıran bir işaret olduğundan pozitif yorumlanabilir. Ancak diğer bir taraftan da borsalarda short pozisyonda açılabildiği için, marjin işlemlerde olduğu için her zaman pozitif okumak doğru değil. Şimdi bu haftaya girerken, e, önemli olan birçok veriyi takip edeceğiz. Tek tek gün gün üzerinden geçeceğiz şu anda. Öncelikle bir veriyi göstermek istiyorum size. Burada kırmızıyla gördükleriniz borsalardan çıkışları, yeşille gördükleriniz de borsalara olan sabit coin girişlerini bize gösteriyor ve dünün verisi bu yılın en yüksek girişini bize işaret ediyor. Şu anda bu özellikle de Silvergate sonrasında çok ciddi bir düşüş yaşadı Bitcoin. Yarım saatlik bir sürede yüzde beşin üzerinde düşüş kaydetti. Bunun nedeni son dönemde kripto para piyasalarındaki likiditenin oldukça az olması. Bu yüzden de Bitcoin fiyatını hareket ettirebilmek için gerekli olan likidite oldukça az. Çünkü tahtalar sığ. Tahtalar sığ olunca da fiyatı yükseltmek için karşılamanız gereken pozisyon miktarı da düşük oluyor. Tahtalar sığ olunca fiyatı hareket ettirmek için karşılamanız gereken pozisyon miktarı da düşük oluyor. Bu hem artı tarafta hem de eksi tarafta volatiliteyi arttırabilecek işaretlerden bizim için bir tanesi. Şimdi de bu haftanın yoğunluğu düşünüldüğünde volatiliteye bu girişleri de göz önünde bulundurursak hazır olmamız gereken bir haftada olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi gün gün geçecek olursak sonrasında da metriklere de bakacağız diğerlerine. Yarın önemli bir gün. Grayscale biliyorsunuz en büyük Bitcoin tutan kurum şu anda ve Bitcoin Trust fonunu bir E T F'e, bir spot E T F'e çevirmek istiyor ve bununla da ilgili bir süreçte S E C ile beraber ve bir dava süreci var. Ancak S E C her ne kadar vadeli Bitcoin E T F'i onaylamış olsa da spot Bitcoin E T F'ine karşı bir duruşu var ve bunu kabul etmek istemiyor. Ve bu yüzden de Grayscale'ı bekleyen süreç oldukça sancılı geçiyor ve kendi şu anda nakit akışını yönetebilmek için Bitcoin E T F'ine çevrilmesi bu fonun onun için kritik bir önem arz ediyor. Geçtiğimiz sürece baktığımızda biz yaklaşık olarak yedi yıl boyunca S E C'den bir E T F onayı bekledik. Sonunda geldi ancak istediğimiz E T F onayını alamadık. Çünkü vadeli bir Bitcoin E T F'i geldi.
Ve vadeli olduğunda Bitcoin'e olan talebi doğrudan etkileyen bir araç olduğundan bahsedemeyiz. Çünkü fiyata bet ettiğiniz sanal bir, sentetik bir ürün almış oluyorsunuz ve Bitcoin almış olmuyorsunuz Bitcoin E T F'i satın aldığınız zaman. Spot Bitcoin E T F'i geldiğinde ise bu Spot Bitcoin E T F'ini aldığınızda arka planda gerçekten Bitcoin satın almış olduğunuz bir ürün şekline gelecek. Aslına bakarsanız vadeli üründense spot ürün çok daha sağlıklı ama S E C bunu değil, daha kompleks ve anlaması belki de daha sıradan vatandaşlar için daha zor olan bir ürünü kabul etmeyi tercih etti. Bunun arkasındaki sebepleri derin derin konuşmayalım ama yarın bununla ilgili duyumlar alacağız bu dava sürecinden. İlk olarak bu bir volatilite etkisi yaratabilir. Diğer taraftan da Fed Başkanı Powell'ın konuşmaları olacak. Hem, e, yarın var, yarın Senato Bankacılık Komitesi'ne, sonrasında da sekiz Mart Çarşamba günü de Temsilciler Meclisi'ne konuşması olacak. Bu da önemli etkilerden bir tanesi. Gelelim Perşembe gününe. Perşembe günü de Biden'dan bir bütçe önerisi duyacağız. Ağırlıklı olarak bu, e, yüksek gelirli haneleri etkileyen bir vergi çalışması olacak olsa da bu da önemli konulardan bir tanesi olacak takip ettiğimiz. Diğer bir taraftan da, e, başka konuda dokuz Mart'ta, e, Financial Services Committee, saraya bağlı olan bu, e, Finansal Hizmetler Komitesi de kriptolarla ilgili bir duyum alacak ve bununla ilgili de bir toplantısı var dokuz Mart'ta. Bu yüzden de yedi sekiz dokuz Mart bunlarla dolu. Aynı zamanda da bu dönemde en çok takip ettiğimiz konulardan bir tanesi de, e, Fed'in davranışları biliyorsunuz ki ve bu hem enflasyona hem de istihdam verisine bakarak aldığı faiz arttırım kararlarından en çok piyasaların etkilendiği süreçteyiz. Ve bu hafta içinde sekiz Mart Çarşamba günü A D P tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu veri önemli. Aynı zamanda da Cuma günü devlet verisi açıklanacak. Yine tarım dışı istihdam verisi. Bu A D P verisi önemli çünkü devletin açıkladığı veriden iki gün önce açıklanır ve devletin açıklayacağı veriyle ilgili bir ön gösterge etkisi yaratır. Şimdi son döneme baktığınız zaman A B D'deki işsizlik oranı bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri en düşük seviyede. Bu da istihdam piyasalarının çok güçlü olduğunu bize gösteriyor. Hem de bir yandan da enflasyon yüksek ve istihdam verileri güçlü gelirken Fed'in agresifleşme yönündeki elini güçlendiriyor. Bu yüzden de güçlü gelen istihdam verileri faiz arttırımları konusunda Fed'e daha fazla yer alanı sağlayacaktır. Bu yüzden de çarşamba günü gelecek olan bu veri bizim için kritik olacak. Bugün zincir üstü verilerle başladık. Zincir üstü verilerle devam edelim. Borsalara giren stabil coinlerden bahsetmiştik. Bir de Bitcoin'in bunun oranına baktığınız zaman şu anda oldukça düşük seviyelerde.
Bu veri toplam Bitcoin piyasa büyüklüğünün toplam stabil coin büyüklüğüne bölünmesiyle bulunuyor ve şu anda oldukça dip seviyelerde. Bu da, e, şunu gösteriyor bize: Bitcoin başına düşen stabil coin miktarı oldukça fazla. Yani şu anda piyasada bayağı bir alım gücü var ve bu dip yaptığı yerlerde yükseliş için daha fazla alım gücü olduğunu bize gösteren verilerden bir tanesi. Diğer bir taraftan şu anda Bitcoin tutan hesaplara baktığınız zaman ve kar ve zarar durumlarına baktığınız zaman bu tabloda göründüğü üzere şu anda Bitcoin tutan hesaplar şu noktayı sıfır olarak düşündüğünüzde yüzde yediye yakın bir karlılık durumunda, hafif kârda bekleyen, e, bir durum söz konusu. Burada da önemli olan şeylerden bir tanesi, eğer çok fazla cüzdan kârdaysa satmaya daha meyilli ve kâr realizasyonu yapmaya daha meyilli oluyor. Ama eğer buradaki oran düşükse satmaktan imtina edip pozisyonlarını tutma yoluna gitmelerini daha çok bekleyebiliriz. Yani burada bir fiyat şişmişliği ya da satışa teşvik edecek bir durum olmadığından bahsedebiliriz bu tabloya baktığımız zaman. Diğer önemli göstergelerden bir tanesi de M V R ve Z skoru dediğimiz bu skor ve bu skorun düşük olduğu noktalarda Bitcoin'in dip yapmaya yakın olduğu noktalar ve yüksek olduğu ve kırmızı banta girdiği noktalarda da Bitcoin'in aşırı alım bölgesinde olduğunu ve fiyatın şiştiğini bize gösteriyor. Nasıl hesaplanıyor diye soracak olursak bu Bitcoin'in piyasa değerinin gerçekleşen değerine bölümünden bulunuyor. Piyasa değeri dediğimiz şey sirkülasyondaki Bitcoin miktarı çarpı o anlık fiyat. Gerçekleşen değer dediğimiz ise her bir fiyat bareminden geçen Bitcoin miktarıyla çarpımından bulunan as-, asıl değeri diyebiliriz ve bunun oranından bulunuyor. Ve bu ne kadar, e, düşükse ve yeşil bantın içerisindeyse Bitcoin'in adil değerine o kadar yakın olduğunu bize gösteriyor ve kırmızı bölgelerde de, e, aşırı alınmış ve fiyatın şişmiş olduğunu bize gösteriyor. Burada da yeşil bölgenin hafif yukarısında bir Bitcoin fiyatlaması var. Yani buradan bizim almamız gereken bilgi şu. Şu anda evet borsalarda oldukça fazla stabil coin var. Bitcoin başına düşen stabil coin miktarında da inanılmaz bir yükseliş var ve bu da alım gücünün piyasada olduğunu gösteriyor. Ama tahtalar sığ ve bu hafta yoğun bir hafta olacağı için hareket etmeden önce bu gelen verileri yorumlamamız gerekiyor. Yani para borsalara giriş yapmış durumda. Evet, hepimize güzel bir hafta dilerim. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.